işleten, ben ona gavur diyorum, lakabı belli öyle dedim, gavur işte bu suları alıyorsunuz, bunun parasını kim veriyor yönetici dedim şaka ile karışık, baktım bize suyun hesabını yapıyor, daha da oradan su almadım, sinirlendim. Ülke ise arada iyi davranıyordu, arada değişik tuvaletleri gösterdi, orayı temizlemeyi de bana gösterdi, onu da bana kakaladı, işte bu ülke bana su verdi oradan alıp işte parayı ben verdim, bir daha yanında para olsun dedi. Neyse işte günler iç içe girdi iyice, o hafta cumartesi izin yapabilmek için bir buçuk hafta iyice çalıştım, sırf babam için, onunla oturup sohbet etmek için. Orada da yavaş yavaş sona geliyorduk. O akşam evde tek başıma oturuyorum, yatıyorum, Google deprem yazdım, yine Balıkesir beş diyordu. Ertesi gün işe gittim, sahile indim, sandalye masa taşıdım sabah sabah. O günde işte böyle yoğunluk oluyor diye hafta sonu izin yasak dedi, o yüzden beni ilgilendirmiyordu, ben iznimi yapmıştım öyle.